Herkese merhaba, hayırlı Ramazanlar dilerim. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz ikili çay tepsisi, toplam 25 lira. 10 parça krema torbası, 15 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 9 bıçaklı mantı kesme merdanesi, tanesi 20 lira. Katlanılabilir mop temizlik seti, 150 lira fiyatı. Porselen 7'li baharat takımı, toplam 40 lira. Wok tava, 30 santim boyutunda, 55 lira. Deterjan hazneli bulaşık fırçası, tanesi 10 lira. Şeffaf saklama kabı 5'li set, toplam 35 lira. Ahşap bambu havan, tanesi 20 lira. Özel koruma kapaklı mikser kabı, 20 lira fiyatı. Pasta tabağı, 6 tanesi toplam 30 lira. Emsan üçlü kavanoz seti, 40 lira fiyatı. Bulaşık sepeti, tanesi 15 lira. Mini oval tava, 11 santim boyutunda, 30 lira. Organizer şık takı kutusu, 20 lira fiyatı. Kulak temizleme çubuğu kutusu, 15 lira. Meşe fıçı, 3 litre kapasiteli, 50 lira. 3 bölmeli saklama kabı, tanesi 10 lira. Karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 60 lira. Deterjan hazneli süngerlik, tanesi 6 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çift taraflı sırt kesesi, tanesi 10 lira. Cam salata servis tabağı, 12 lira fiyatı. Ahşap peçetelik, tanesi 10 lira. Derin tencere, 24 santim boyutunda, 70 lira. Silikon hamur açma matı ve merdane seti, toplam 35 lira. Metal 2 bölmeli deterjan kutusu, 12 litre kapasiteli, 40 lira. Dekoratif siyah yuvarlak duvar aynası, 30 lira fiyatı. Yetül perde, 100 x 260 santim ölçülerinde, 40 lira. Su geçirmez bulaşık eldiveni, 17 lira fiyatı. Ayaklı cam fanus, 29 santim boyunda, tanesi 20 lira. El bakım seti, 50 lira fiyatı. 4 parça bornoz seti, toplam 70 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
Baget ekmek kalıbı dörtlü, toplam 25 lira. Büyük hasır sepet, 40 lira fiyatı. Altılı kahve sunum servisi, toplam 35 lira. Granit üçlü fırın tepsisi, toplam 60 lira fiyatı. Arzum el blender seti, 2 yıl garantili, 200 lira. 15 cepli dolap içi çamaşır organizeri, 15 lira fiyatı. Şafır döküm kek kalıbı, 21 santim boyutunda, 50 lira. Ahşap merdane, tanesi 20 lira. Borosilikat turda kabı, 27 santim boyutunda, tanesi 20 lira. Bambum kupa askılı, 20 lira fiyatı. Haç ikili silikon yastık, toplam 25 lira. Granit 4 parça cezve seti, toplam 60 lira fiyatı. 3 adet metal saklama takımı, toplam 25 lira. Bambu dikdörtgen servis sunum tabağı, tanesi 12 lira. Desenli döküm cezve, tanesi 20 lira. Paşabahçe Sahra 7 parça su takımı, 20 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkür ederim sizlere. Çelik yumurta sahanı, 20 santim boyutunda, 50 lira. Kapı önü paspası, tanesi 20 lira. Fırın kabı, 37 santim boyutunda, 20 lira fiyatı. Yükselebilen oval sehpa, 20 lira. Tost ekmeği tavası, 12 lira. Paşabahçe ayaklı pasta sunum tabağı, 25 lira. Desenli kare tepsi, 32 santim çapında, tanesi 20 lira. Oval bambu mayalama sepeti, 14 lira fiyatı. Tefal tost torbasız elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 700 lira. Doğal ahşap katlı dekoratif saksı standı, 30 lira fiyatı. Philips buharlı ütü, 2 yıl garantili, 295 lira. Turbolu midi fırın, 45 litre kapasiteli, 1 adet tel ızgara, 1 adet yuvarlak tepsi ve 1 adet kare tepsi ile birlikte geliyor, 200 lira. Hisar 6 parça tencere seti, toplam 270 lira. Overlock dikiş makinesi, 1000 lira fiyatı. Kar taneleri temalı masa örtüsü, 35 lira fiyatı. Üçlü tava seti, toplam 70 lira. Üçlü yuvarlak borcam tencere seti, toplam 40 lira fiyatı. Çelik çay kaşık seti, 12 tanesi toplam 12 lira. Ahşap mutfak seti, toplam 50 lira fiyatı. Su giderli bulaşık kurutmalık, tanesi 14 lira. Altın yaprak modelli cam su şişesi, 1 litre kapasiteli, 15 lira. Porselen şekerlik, tanesi 25 lira. 6 adet ayaklı dondurmalık, toplam 18 lira. Fakir Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 270 lira fiyatı.
Emaye kızartma tavası, 26 santim boyutunda, 30 lira. Bambu kaşıklı bal kavanozu, tanesi 20 lira. 4 parça tepsili yağlık, toplam 25 lira. 6 bölmeli ayakkabı dolabı, 125 lira fiyatı. Ahşap mutfak rafı, 50 lira. Kili metal standlı kare cam baharat takımı, 15 lira fiyatı. Aynalı banyo dolabı, 116 lira. 2 bölmeli kurabiye kalıbı, tanesi 7 lira. Erzak saklama kabı, tanesi 10 lira. Pedallı klozet çöp kovası, 15 lira fiyatı. 18'li gül şekilli lüks kek kalıbı, 18 lira fiyatı. Ütü masası, 60 lira. İpek eşarp, farklı model seçenekleri mevcut, 15 lira. Sani 7 inç tablet, 399 lira. Sütyen taşıma çantası, tanesi 10 lira. Mikrodalga ve fırın raf düzenleyici, 60 lira fiyatı. 5 parça standlı servis seti, toplam 80 lira fiyatı. 4 katlı tekerlekli metal raf, tanesi 20 lira. 1000 parça puzzle, 18 lira fiyatı. Portatif çöp poşeti tutucu, tanesi 8 lira. Salata kurutucu, 15 lira. Emsan çift taraflı balık ve ızgara tavası, 70 lira fiyatı. Duvar saati, tanesi 22 lira. Dörtlü farklı renklerde havlu seti, toplam 17 lira. Dikdörtgen mini fırın kabı, tanesi 20 lira. Dolap içi mutfak düzenleyici, 9 lira fiyatı. Kütahya porselen dekorlu 48 parça yemek takımı, içerisinde 12 adet servis tabağı, 12 adet çukur tabak, 12 adet pasta tabağı ve 12 adet kase bulunmakta, 290 lira fiyatı. Fakir çelik fritöz, 2 yıl garantili, 400 lira. Dörtlü standlı kahve fincan seti, toplam 35 lira. Çok amaçlı tekerlekli banyo ve mutfak rafı, 30 lira fiyatı. Emaye demlik seti, 180 lira fiyatı. 12'li yumurta saklama kabı, tanesi 15 lira. Pamuk saten çift kişilik nevresim takımı, 90 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.